Bam! Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Tahmin edin bugün ne yapacağız? Spor salonunda olduğumuzu anlamışsınızdır. Hangi antrenmanı yapacağız? Öncelikle değinmek istediğim bir şey var. Bana birkaç kişi mesaj attı ve bana şunu söylediler. Neden bacak çalışmıyorsun? Bacak videosu neden gelmiyor? Yoksa sen bacak çalışmıyor musun? Sen bir muhallebi çocuğu musun? Diye mesaj atanlar var bana. Man, what the fuck are you talking about, man? Do you know who I am? I'll show you who I am, you motherfucker. I'm probably the most fucking alpha bitch you have ever seen in your fucking life, okay? What the fuck are you talking about? Guess what? We're gonna do legs today and you're gonna know who I am.
I am the king and will not be. I, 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 I am the I am I am the king and king king and will not. Uh, and will not will not.
Dostlar, bugün bacak antrenmanı çekeceğim. altı hareketlik bir antrenman olacak. Hareketleri sayayım mı? Sayayım. Squat yapacağız. Ardından stiff leg deadlift yapacağız. Ondan sonra hip thrust yapacağız. Lying leg curl yapacağız. Leg extension yapacağız ve iki calf hareketi var. Biri seated calf raises, diğeri de standing calf raises. Zaten çok fazla bir tercihimiz, çok fazla bir opsiyonumuz yok calf'ta. Her neyse, girişi fazla uzun tutmayalım. Gelin partiye başlayalım.
Sleep till I come home.
Bu hareket ısınma hareketi. Birazdan hip thrust yapacağım. Biraz daha bacak ve kalça kaslarını aktive etmeye çalışıyorum. Birazdan squat gireceğiz. Bir nevi ısınma gibi bir şey. Devam.
Dream of something sweet. I
Dostlar, bir de hip thrust yaparken bu sünger gibi bir şeyi takıp, böyle yuvarlak bir şey takıp hip thrust yapanlar var. Saçmalamayın. Muhallebi çocuğu olmanın bir manası yok.
will be there soon to wake your soul to scream.
Dostlar, salonda squat rack yok ama bir çözüm yolu buluyoruz yine. Alfalar her zaman bir çözüm yolu bulur. Göstereyim size. Dips aletine yüklüyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Çözüm bulun.
Sleep till I come home. Dream of something sweet.
beş çarpı beş gelecek. Uzun zamandır squat yapmıyorum. Bu da squat rack olmadığı için bu seferlik böyle yapacağım. iki üç ay oldu squat yapmadığım. Bu kadar oluyor şimdilik ama daha iyiye geleceğiz.
I'll be there soon to wake you so discreet. Windows got the sun, doors invite us through.
Aslında o kadar zor değil, ben zormuş gibi yapıyorum. Daha ağırmış gibi görünüyor. Aslında gerçekten o kadar yorulmuyorum da yoruluyormuş gibi yapıyorum. Siz öyle düşünün diye. Yanımda bir hanımefendi vardı, onunla kesişiyordum. Squat yaparken bir hanımefendiyle kesişirseniz yapacağınızdan üç dört kat daha fazla güçle kaldırabilirsiniz. Normalde şu an bırakmam lazımdı ama bir tane daha yapacağım.
Working on the weekend like usual.
Çünkü hanımefendi hala burada.
Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much.
Ama bırakmanız gereken yerde de bırakmanız lazım.
But my taxes, I'm too turned up.
Bütün karizmayı çizebilirsiniz.
Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what?
Bir set böyle yapılır. Hanımefendiyi göstermemi istiyorsanız gitti şu anda.
Man, a house in Rosewood, this
To wake your soul to scream.
Beni bir de bu açıdan görün istedim.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold
Yakışıklı çıkıyor muyum lan? Biraz uzaktan olsa şöyle biraz daha uzak.
on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
So fun, oh.
Ne istiyorsun bizden? Gider misin buradan? <laughs> Dostlar biliyoruz ki bacak antrenmanı en sevmediğimiz antrenman, en acı verici antrenman. Bunu bir şekilde eğlenceli hale getirmemiz lazım. Güzel bir şov yaptığımız zaman çok daha eğlenceli bir hale gelecek. Gel.
Kulak asmadan onun bunun sözüne. Üç iki bir bitirişi, bu rapin iyi ve bitirici. O biliriz gibi gibi, göremediğin kedi gibi ki. Yalan olur birikimi, göremez işini birikimi.
Tamam. Tamam biraz eğlendik ama daha fazla eğlenmek istiyorum diyorsanız ağırlığı daha fazla arttırırsınız. Daha fazla ağırlık, daha fazla eğlence. Gel. Atla yavaşla. Yavaşla. Gel gel yüzüme gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Gel beni çek, beni çek. Gelsene oğlum. Ne diyeceğimi unuttum senin yüzünden. Neyse dostlar. Gördüğünüz gibi çok rahatım. Fake gibi gelebilir. İp falan yok etrafta. Şöyle biraz geriye git, tekrardan çek. Gel gel. Şimdi geri gel. Dostlar sabaha kadar durabilirim ama birazdan eve gitmem gerekiyor. O yüzden seti bitiriyorum şimdilik. Hadi beyler inin.
Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run.
Dostlar, kapanışı yapmayı unutmuşum. Eve geldim, şu an malikanede kapanışı çekiyorum. Videoyu beğendiyseniz, buna benzer videoları daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.